Herkese selam dostlar, ben Metehan. Yıllardır beklenen o haber geldi. İstanbul'da tüm okullarda ders süreleri 40 dakikadan 35 dakikaya düşürüldü. Bu karar öğrencilerin derslerde daha verimli olmasını sağlamak ve yoğun tempoyu biraz olsun hafifletmek amacıyla alındı. Peki bu değişiklik bizleri nasıl etkileyecek? Gelin hep birlikte bakalım. İlk olarak ders sürelerinin kısalması öğrencilerin dikkatini daha uzun süre toplamasını kolaylaştırabilir. Kısa ama yoğun derslerde öğrenme süreci daha etkili hale gelebilir. Ayrıca bu düzenleme sayesinde teneffüs sürelerinde de küçük iyileştirmeler olabilir. Bu da sosyal aktiviteler ve dinlenme için daha fazla zaman anlamına geliyor. Tabii bu değişiklikte herkesin tepkisi olumlu olmayabilir. Özellikle sınav hazırlığında olanlar bu süreyi yeterli bulmayabilir. Ancak unutmamak gerekir ki süre kısalsa da verimli çalışmakta her zaman öncelik olmalı. Bu yeni düzenleme ile birlikte kendimizi daha iyi organize edip kısa sürede daha çok iş başarma fırsatı yakalayabiliriz. Siz bu değişiklik hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlara yazın, tartışalım.